Salih Bey, Ritim İstanbul AVM için 2025 yılı nasıl geçti?
2025 yılı Ritim İstanbul için çok hareketli geçti. Gülsoy Grup tarafından 2023 yılının Mayıs ayında satın alındıktan sonra biz ilk etapta teknik ve altyapı olarak eksiklerimizi tespit edip bunları giderdik. Daha sonrasında da kiralama operasyonuna ağırlık verdik. 2025 yılının Mayıs ayında Gülsoy Grubun aile eğlence sektörüne yeni hediyesi olmuş oldu. Fandaro Aile Eğlence Merkezi. 5000 metrekare ile 5 milyon dolarlık bir yatırımla şu anda bölgenin en büyük eğlence merkezi olmuş oldu. Hemen akabinde de biz 13, 14, 15 Haziran'da Motofest Ritim İstanbul adı altında bir motosiklet festivali düzenledik. Bu festivalin son gününde de 23 tane ulusal ve uluslararası dünya markasının bünyesinde bulunduran Garaj Forum'u motosiklet severlerle buluşturduk. Bu açıkçası perakende sektöründe de büyük yankı uyandırdı. Şu an yaklaşık Garaj Forum'da 3000 metrekarede motosiklet severlere hizmet veriyor. Bunun dışında da artık bölgede bulunmayan yeni atılımlar yapan markaların bölgedeki ilk şubelerini daha ziyade şu anda bünyemize kattık. İlk önce Normot Mobilya gelmişti. Şimdi hemen akabinde işte Dürümle firmasıyla şu anda anlaştık ve inşallah yakında onun açılışı yapılacak. Şu doluluk oranımızı yaklaşık 1,5 senede %50'den %85'e getirdik. Bu bizim için açıkçası 2025 yılı için çok anlamlı oldu. 2026 yılında da çalışmalarımıza devam edeceğiz. Artık 2026'da inşallah %100'ü bulup ondan sonra da mevcut markaları daha güncel, daha kuvvetli hale getirmek için çalışmalarımıza devam edeceğiz.